Diğerlerini götürdük veterinere ama. Kalktığımda annemin sesiyle uyandım. Bağırış vardı mahallede. Çıktığımda baktım köpeklerin ağzından kan şey geliyordu, köpük geliyordu birkaç tanesinin. Onları aradık, veteriner aldı ama bizim kendi köpeğimizi bulamadık. Yaklaşık yarım saat sonra bulduğumuzda bu şekilde ölmüştü. Birinin zehirlediğinden şüpheleniyoruz. Çünkü daha önce şikayet etmişlerdi, öldüreceğiz demişlerdi. Uyuyamıyoruz gece demişlerdi. Sesten. Can çekişiyor, bir arabayla veterinere götürelim.
Ay ay, onu hemen götürelim, hemen götürelim.
Şimdi mahallede buna da aynı şey oldu.
Ay ay, kaç tane hayvan var ki efendim?
Abla bunu veterinere yönlendirelim hemen.
Ay oğlum hemen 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 hemen. Hemen arabayla lütfen, çabuk çabuk çabuk. Efendim.
Abi şu nöbetçi savcı yazsana, şarjım az. Ver bana. Kaç köpek? 4 tanesi veterinerde mi dedin?
Arada çocuklarım anne samuray zehirlenmiş dedi. Ayrıca de 3 tane komşumun köpeği, bir de sokakta hep beraber baktığımız bir köpeğimiz var. Onlar da şu an zehirlenmişler ve veterinerde kontrol altındalar. Durumları çok iyi değil. İyi bir haber beklemiyoruz yani şu an için onlardan. Ama sürekli daha önce de Sokak Hayvanları Derneği'nden olduğum için sürekli arkadaşlar gelip komşularının onları rahatsız ettiğini, hayvanların çok havladığını, bu durumdan rahatsız olduklarını hep dile getirmişler. Ama şikayetçi sonuna kadar takipçiyiz. İnşallah bu sefer bulacağız bunları.
Hiç mi bu böyle? Vicdansızlık, şerefsizlik. Ya bakıyoruz, bakıyoruz, ekmeklerimizi de veriyoruz, mamalarını da veriyoruz. Nedir bu ya, nedir bu rezillik? Yazıklar olsun sizlere be.
İnsan değil. Eğer o insan şerefliyse çıkar dışarıya.
Bütün sütleri de var.
Günah ya, günah ya bu hayvanın işi. Bu bir can, bunu da Allah yarattı be.
O zaman belediye salmasın bunları, salmasın o zaman.
Türkiye'de biraz hayvanlara sahip çıkılsın ya. Biraz sahip çıkılsın ya. Bak şuna ben nasıl kıyıp zehir vereyim ya? Ya sen zehiri çocuğuna verebilir misin? Size soruyorum ben. Verebilir misiniz çocuğunuza? Veremezsiniz. Çünkü neden? Bu da bir can. Burada çünkü çok köpek vardı. Şu an görüyorsunuz hiçbir köpek yok. Hiçbir köpek yok. Hepsi öldürüldü. Hayvanı sevmeyen Allah'ını sevmez. Bunu bilsinler. Hayvanı sevmeyen Allah'ını hiç sevmez.
Şikayet sadece içeri kapatın kapıyı içeri koyun dedi. O kadar yani.
Ya içeride gene böyle Allah diye var.
Hayır, içeride demedi.
Tabii böyle durumlarda ilk olarak çok yüzeysel bir muayene yaparak hemen acil tedaviye alıyoruz. Burada merkezi sinir sistemini etkileyen bir zehir olduğunu tespit ettik ve direkt tedaviye başladık. Tabii ki bu zehiri tam olarak tespit edebilmemiz ancak laboratuvar sonuçları gelince olabilir. Yani şu anda kesinlikle bunu söyleyemeyiz ama metaldehit adını verdiğimiz bir zehirle uyumlu ama tabii laboratuvar sonuçları bunu belirleyecek. Tedavi seçenekleri için işte kasılma, titremeleri giderdikten sonra zehiri vücuttan attırmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bir tedavi yöntemi uyguluyoruz.